Evet, bu e, Doğu Ekspresi'nin içi çift katlı bir vagon. E, alt katı e, yatağa dönüşüyor. Şu anda koltuklar yatağa dönüşebiliyor. Çok pratik yapmışlar. Kolaylıkla açılıyor. Ve üst katında da, üst ranza da aşağı çektiğinizde
Sen İstanbul'a atabilirsen sekiz seviniriz.
yatağa dönüşüyor ve iki katlı bir ee, evet, burada da merdiveni var. Merdivenle de yukarı çıkıyorsunuz ve üst ranzada yatağınıza yerleşiyorsunuz. Çok pratik, konforlu, iki kişilik ee, vagonları, kompartmanlarını yapmışlar. iki bin on dokuzda hizmete giren bir yapı bu. Burada lavabosu da var. Ee, elinizi yüzünüzü yıkıyorsunuz. Elektrik var, şarjınıza takabiliyorsunuz, kullanabiliyorsunuz. Camlar çok az açılıyor. Sadece havalandırma amaçlı açılabiliyor. Burada askılıklar var. Üstte valizinizi, valizinizi ya da eşyanızı koyacağınız boş bir alan var. Çok kullanışlı, küçük bir alan. Herhalde dört metrekarelik bir alan burası. Fakat e, maksimum verimi sağlamışlar. E, on bir, e, on, on tane kompartıman var bu bir vagonda. E, toplam yirmi kişi, iki tane de tuvalet var. Dışarıda tuvaletler vagonun başında ve sonunda.